Çocuk mu bakıyor?
Ben de bilmiyorum ne bok yediğimi. Bak şuna.
Beş numara.
Patlamasın, geliyor.
Ay. Allah! Üç numara.
Anladık.
Yedi numara.
Anladık ulan, anladık be! Boğazımıza dizdiniz.
Beş numara!
Geliyorum ulan, geliyorum! Burada jet motoru mu var sanki? Çekil lan! Hangi birinize yetişeceğim? Allah Allah!
Allah'a ısmarladık. Bırak bırak, işim acele.
Bir güzel parlatacaktım doktorcuğum.
Elinden bir şey gelmez ki zaten.
Sanki çıkarıp beş kuruş veriyorsun da.
Seyit!
Buyurun efendim!
Seyit! Bakkaldan tereyağı, altı yumurta, bir ekmek al, tamam mı? Hadi çabuk ol!
Baş ne?
Seyit!
Ne?
Unuttum, yarım kilo da pirinç al, olur mu?
Ne var?
Bağırtmasana beni! Bir kilo zeytinyağı!
Bana da bir saklambaç.
Ha, bir de saklambaç!
Olur.
Seyit! Buraya gel çabuk!
Buyurun albayım.
Bir daha bana haber vermeden bakkala gidersen bacağını kırarım.
Bok kırarsın.
Duydun mu?
Kırarsınız albayım.
Bana bir Samsun al.
Filtreli bulunmuyor vallahi.
Benden selam söyle.
Baş üstüne. Bir de kahve söylerim. Lan ben bunların hangi birini aklımda tutacağım? Kılıbığın kızına patlangaç gazetesi, karısına zeytinyağı, albaya bir sigara, Seyit'e bir nefes bile yok. Bu apartman beni öldürecek. Öf! Tabanlarım şişti vallahi. Gel lan karı, ov biraz. Ne haber İbrahim? Of, çok yoruldum.
Koşturma sen de bu kadar!
Sıkıysa koşturma. Gene kim arıyor ya? İbrahim bak bakalım.
Üç numara arıyor baba.
Ha, kılıbık.
Sen dur, İbrahim geçsin.
Lan karı, senin kafan hiç çalışmıyor. Herif kılıbık ama apartman yöneticisi. Koskoca yöneticiye çocuk yollanır mı? Kafaya bak! Boş! Hadi lan, sen de dersine eşyol eşek. Sık kız, iyi sık, evde kalacaksın.
İyi akşamlar Fehmi Bey.
İyi akşamlar.
Yemek mi pişiriyorsun?
Ne yapayım, karnım acıktı. Bizimkiler nereye gitti acaba?
Hiç bilmiyorum vallahi.
Bana iki yumurta alır mısın?
Ne demek? Sen sağına yağ koy, erimeden getiririm. Hadi bakayım.
Sağ ol.
Kuş gibi ötüyor mübarek zil.
Vodkam nerede ulan?
Birazdan getireceğim. Bana iki yumurta ödünç versene.
Kim o? Kim geldi?
Benim Leyla Hanım, boş şişeleri almaya geldim.
Bana bak, sen bu ayyaş herifle bir iş çeviriyorsun ama...
Tövbe vallahi yenge.
İyi bir yakalarsam!
Allah korusun.
Vodkayı çabuk getir, başım dönüyor.
Şimdi gelirim, kapat kapını. Hadi canım, hadi.
Hah, aferin, tam zamanında yetiştin. Kaç kuruş yumurtalar?
İkisi üç yüz elli.
Ha. Tut şunu. Çok karıştırma ama.
Olur. Ah yandım. Uuu.
Hı. Üstü kalsın.
Teşekkür ederim.
Şu su paralarını da topla artık.
Vermezler Fehmi Bey.
Nasıl vermezlermiş?
Toplayana kadar göbeğim çatlıyor vallahi.
Ah, bıktım bu apartmanın derdinden.
Aa, hanımefendi geldi.
Acaba?
Orada dikilip duracağını alsana şu paketleri elimizden.
Al, alayım canım.
Sen bir şey mi pişirdin? Iı, her tarafı kokutmuşsun. Ne sokuyorsun bu adamı içeri? Hiç saklımız gizlimiz kalmadı canım. Çık dışarı, hadi çık çık!
Çık Seyit Efendi.
Çık!
Apartman yöneticisiymiş. Sen önce karını yönet, kılıbık. Gir gir Ferit Bey, alacaklı falan yok.
Bugün de atlattık desene.
Su parası var.
Ne kadar?
En çok nüfus sende, iki yüz doksan.
Beni görmemiş ol.
Memur bey evde yok.
Lan karı, şunları odanın ortasına erkenden asmasan olmaz değil mi? Birbirimizi göremiyoruz ya.
Daha ne yapayım ben, şimdi yıkadım, kolum koptu.
Al şunları.
Ana, ne çabuk içmiş bitirmiş, sarhoş! Zıkkım içsin!
Sana ne lan karı, sana ne? Bırak içsin. O içtikçe biz para kazanıyoruz, şekerim. İbrahim, şişeleri sarhoşa götür oğlum.
Ya baba ders çalışıyorum.
Sıçarım dersine! Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk! Hadi bakayım. Dur, vodkaları işaretleyelim de karıştırıp hepsini içmesin sarhoş. Al bakayım. Babam çarpı koydu dersin. Hadi bakayım. Kız nerede?
Müdürlere çıktı, televizyona.
Bu saatte el alemin evine gidilir mi? Ben olsam kovarım. Ana, <laughs> Nuri Bey geldi. <laughs> Herif araba tüccarı ama hala kullanmasını öğrenemedi. Kaldırıma çıktı gene.
Gel al şu paketleri.
Anladık lan, anladık.
Amma soludun ulan!
Sabahtan akşama kadar dört yüz kere inip çıkıyoruz Nuri Bey.
Aç kapıyı! Açsana lan! Aç dedik şu kapıyı be! Hasta oluyorum şu karıya.
Ben de hasta oluyorum.
Açsana lan! Uyuyor muydun yoksa?
Mutfaktaydım, duymadım.
İnsan kocasına önce bir hoş geldin der be, al bakayım şunları hadi, al!
Teşekkür ederim, sağ ol Nuri Bey, Allah razı olsun.
Hadi hadi!